Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. MEEET adlı bir projenin whitelist'i var. Onu bahsedeceğim bugün size. O videoya geçmeden önce biliyorsunuz Kripto Havadis olarak airdropları, whitelistleri ve son çıkan kripto paraları ve önemli kripto paraları kanalımızda paylaşıyoruz. Bu fırsatları kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım sevgili dostlar. Evet, MEEET nedir bir bakalım istiyorsanız. MEEET projesi bir e, çiftlik projesi arkadaşlar. Hani eskilerden Facebook üzerinde çiftlik oyunları oynuyorduk ya, onun blockchain, blockchain zincirine taşınmış hali arkadaşlar. MEEET projesinde e, normal bir e, çiftlik kuruyorsunuz. Hem e, cep telefonunuz için hem de bilgisayarınızdaki masaüstü için ne yapabilirsiniz? Oyun oynayabilirsiniz. Tabii N F T'ler var burada. N F T'ler üzerinden de ne yapabiliyorsunuz? E, ticareti yapabiliyorsunuz sevgili dostlar. Böyle ilginç bir proje. E, şöyle bir videosunu gördüm ben deminden ama bir bakalım istiyorsanız. Evet, şöyle bir oynayış videosu var. Bakın burada. Normal işte e, mısır ekiyorsunuz, buğday ekiyorsunuz. Onun karşılığında e, ekmek oluşturuyorsunuz. İşte süt var, koyunlar var. Bu şekilde bir çiftçilik oyunu arkadaşlar. Bununla ilgili bir whitelist'i var. Bunu hep beraber değineceğiz. Yani e, farm e, projesi diyelim ona. Farm to play mi diyelim artık. Öyle bir e, oyun arkadaşlar. Sattıklarınızı böyle cüzdanlara falan da aktarabiliyorsunuz. Böyle ilginç bir proje. E, bakmakta fayda var diye düşünüyorum. E, seksen tane kişiye e, alfa test versiyonuna ücretsiz olarak davet edecekler. E, on kişiye de bin altı yüz elli dolarlık bir havuz var. Oradan ne yapacaklar sevgili dostlar? Oradan ödül dağıtımı e, verecekler. Alfa testini de buradan deneyebilirsiniz. Bununla ilgili de yine alfa test ile ilgili ödüller de mevcut arkadaşlar. MEEET ile ilgili. Buradan detaylarına bakabilirsiniz. Evet, basit sosyal medya görevleri var. O sosyal medya görevlerini hep beraber sizinle yapacağız sevgili dostlar. Ee, burada tabi dediğim gibi bir e, çiftçilik oyunu diyelim ona. Bir play to earn. Ee, uyarmak istiyorum. Whitelist'ler, e, yatırım yapacağınız, para ödeyeceğiniz, e, listelenme fiyatından önce alabileceğiniz e, etkinliklere diyoruz biz whitelist. O yüzden airdrop değil bu. Buraya bir yatırım yapmanız gerekecek. Eğer projeyi beğenmediyseniz yatırım yapmak büyük risk içerir. Ayrıca yeni çıkan projeler de büyük risk içerir. Bunları da unutmamak lazım sevgili dostlar. Twitter adresini takip etmekle başlıyoruz. Retweet yapacağız. Şöyle retweet diyeceğiz sevgili dostlar.
Bunun daha öncesini ben kanalda, e, YouTube kanalımızda neyini anlattım? Airdrop'unu anlattım sevgili dostlar. E, eğer bu projeyi beğendiyseniz ve airdrop'a katılmadıysanız sizin adınıza üzüldüm. E, o yüzden diyorum mutlaka e, kanalımızı takip edin. Çok güzel projelerin airdroplarını ve whitelistlerini paylaşıyoruz. Tabii piyasa dağınık bir piyasa. E, bazen ne oluyor sevgili dostlar? Bazen piyasalar düşebiliyor. O konuda çok e, güvenmemek de lazım. Yani kripto para dünyası her zaman dalgalı. Evet, bir kişiyi davet ettikten sonra diğer e, etkinlikler açılacak. Mutlaka bir kişiyi davet etmeniz lazım sevgili dostlar. Daha sonra e, süre dolduktan sonra alım hakkı çıkıp çıkmadığını ne yapabilirsiniz? Öğrenebilirsiniz sevgili dostlar. E, şöyle Galaxy üzerinden, e, Galxe diyelim. Galxe üzerinden ön satışı olacak sevgili dostlar. Şöyle B N B Smart Chain hangi ağdaymış bakalım. Hemen şöyle B N B'de herhalde. Evet, B N B Smart Chain ağında ee, ne olacak sevgili dostlar? Satış olacak. Evet, e, buradan ne yapabilirsiniz? Detaylarını görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.